Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Etwinning gününü kutlayacağız ve eTwinning'i size göstermeye çalışacağım. Ben Dönüştür Dünya Dönsün projesinde varım. Şu anda sizin için araştırmalar da yaptım. Onları size göstereceğim. Öncelikle şimdi bir hemen arkadaşlar, Etwinning günü her yıl 9 Mayıs'ta kutlanıyor ve öğrenciler kutlama kartları hazırlayıp EBA üzerinden okul genelinde paylaşıyorlar. Ben hemen şimdi benim EBA'ma da girelim. Şöyle hemen buradan EBA öğrenci girişi diyoruz. EBA hesabı. Arkadaşlar ben bunları paylaşıyorum. Neden? Çünkü şifre gözükmediği sonuçta zaten bir şey yok. TC kimlik nom gözükmüş ama olsun. Bir şey olmaz. Bir durduruyorum videoyu. Arkadaşlar açtım. Şöyle bir bakıyorum. Bizim sınıfa girelim önce bir. Gruplardan 4. sınıf M şubesi. Gizem meraklısına iki o gelmiş. Arkadaşlar hiç ama hiç gönderilmemiş. Ben şimdi EBA'ya bunu göndermek isteyeceğim. Evet, göndereceğiz. Sizle birlikte, sizden sonra. Şimdi size ilk başta eTwinning'i tanıtıyorum. Etwinning bir proje ve bazı projelere destek veren bir proje. Mesela ben eTwinning'in Dönüştür Dünya Dönsün'deyim. Onun dışında neler mi var? Şöyle bir bakalım. Etwinning Portal, Etwinning Live, My Groups, Learning Lab falan var. Arkadaşlar siz de buraya kaydolup girebilirsiniz. Arkadaşlar burada ben ilk başta ana sayfadan arkadaşlar ana sayfada burada öğretmenler bir şeyler atabiliyor. Bunu böyle buraya basınca beğenirsiniz, yorum atabilirsiniz. Daha sonrasında bakın burada bir link gönderilmiş. Ahmet Kabaklı İlkokulu'nda okuyorum ben.
Bireysel akrostiş yapıyoruz. Daha sonra böyle afiş tasarım, logo gibi yapıyoruz. Kutlamalar, çalışmalar yapıyoruz. Bakın mesela dönüşüm, bu dönüşme projesinde. Arkadaşlar ben şimdi size ana sayfayı anlatayım. Bu da en üstte nedeni açıklıyor. Çevrim içi üyelerde de burada kimler var? Mesela ben çevrim içiyim, biri daha çevrim içi. Beril Bademli adlı birisi çevrim içiymiş. Proje hakkında girdiğimizde bakıyoruz sayfalarda. Biz şu anda neredeyiz? Hoş geldiniz geçtik. Proje çalışmaları planımızı geçtik galiba. Müfredatta uyum kazanımlarımızdayız diyebiliyorum. Ya biz bunu bitirdik herhalde, tam bilmiyorum. Şu anlık pek bir bilgim yok. Ama proje hakkındayı, hedeflerimizi, çalışmanın sürecini, beklenen sonuçları burada görebiliyoruz. Arkadaşlar altta ben iletişim falan davranış kurallarından burada öğrenebiliyorsunuz. Daha sonra materyallere girelim. Görüntü mesela bakalım. Görüntüler böyle burada isteyenler görüntü gönderiyorlar. Ben pek görüntü göndermeyi istemiyorum. Esna Taşova benim öğretmenim. İşte takip edebilirsiniz. Böyle avatar falan çalışmaları yapıyoruz. Foruma girdiğimizde en son konularımıza bakıyoruz. En son konularımız kendimi tanıtıyorum var. Bir dakika ben size en iyisini bulayım. En son slogan hakkında yaptığımız da var. Ya bayağıdır yapmıyormuşuz. Şubat ayı değerlendirme, tanışma, öğretmenler tanışma, öğrenciler tanışma, sloganlar gibi. Korona günlerinde 20 çocuk olmak hakkında ben de burada bir şeyler yazamıyorum maalesef. Eğer yazabilsem. Arkadaşlar çevrimiçi toplantılar böyle. Öğretmenlerin dediği zamanlarda sohbete katılıyorsunuz. Daha sonra buraya istediğinizi yazıyorsunuz ama örnek vermiş oluyorsunuz. Üyelere baktığımızda burada görebiliyoruz ama normalde mesela bazı kişiler ya bazı öğretmenler öğrencilerini şey yapmıyorlar, yüklemiyorlar. Ya burada olduklarını göstermiyorlar. Bir ara bizimkini de göndermemişti öğretmenimiz. Ama sonra o kalktı.
Şöyle ben size kendimi bu sonunda Hesna olanlar Aleyna var. Arkadaşımız adını değiştirdi. Adını şu anda pek bilmiyorum. Nilgün diye kaydedilmişler. Öğretmeninin ismini. İki çevrim içi kişi, bir adet misafir varmış. Öğrencilerin hepsini tabii burada göstermiyor. Misafire giremiyorsunuz. Öğretmenlere girebiliyorsunuz. Bakın burada öğretmenleri gösteriyor. Yöneticiler, benim öğretmenim yönetici. Daha sonrasında Bilge Arslan yönetici. Öbürleri öğretmen üye arkadaşlar. Üyeleri de buradan baktığımıza göre arkadaşlar bu bildirimler görüyorsunuz buradan. Buraya bastığınızda. E-postalarınızı, oradan gelenleri buradaki e-posta içerisinde. Destekte ise ben mesela şunu anlamadım yazabiliyorsunuz. Aynı zamanda ise size burada bilgiler veriyor. Nasıl geçilir, nasıl ipuçları var, sayfalar var. Öyle. Arkadaşlar eğer Google'a ETwinning günü yazarsanız tabii ki 9 Mayıs'ta ETwinning günü bir görseller var. Daha sonrasında ben size ne bileyim şöyle bir video açmak istiyorum. Hani şimdi diyeceksiniz ki bu 2 dakikadan daha az süren videoyu siz neden açtınız diye. Çünkü şu nedenle açtım. Burada eTwinning'i göstergeler yapıyor. Aynı zamanda mesela öğretmenimiz, bizim Hesna öğretmenimiz, benim aynı zamanda öğretmenim 4 dönüştür dünya dönsün de öğretmenimiz de var. O bize haberdar ediyor. Bir WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubunun adı Dörtmeye Dönüştür Dünya Dönsün. Oradan bakmış oluyoruz. Daha sonrasında burada projeleri gösteriliyor. Anneler günleri falan kutlanıyor. Daha sonra böyle Zoom'a giriliyor. Bazı projeler yapılıyor. 30 Nisan'da mesela proje tanıtımı olmuş.
Daha sonra burada biz bilgileri yazıyoruz. Mesela çöplerden okul inşa etmişler demiş Yusuf. O mesela ne atmış oluyor bize? Bilgi atmış oluyor. Herkes böyle öğretmenler istekler istiyor. Mesela Zoom'a giriyoruz. Zoom linki falan lazım oluyor. Buraya İSKİ kamu spotu oluyor. Böyle bir şey. Benim YouTube Kids'im yok maalesef. Ben babamın şeyinden o yüzden giriyorum. Yoksa benim YouTube Kids'im olsa ben zaten size kendi Yiğit Orhan'dan yaparım. YouTube Kids'im de yok, YouTube'um da yok. Ondan onu da araya sıkıştırmış olayım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu şekildeydi. ETWİNNİNG görüşmeleri için yakında birkaç tane daha olacak. Canlı yayın sosyal medya hesabımdan olabilir ya Instagram hesabımdan olacak. O yüzden Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Oradan da canlı yayın gelecek. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, dönüşümle kalın, mutlulukla kalın. Ve aynı zamanda bütün annelerin de anneler gününü kutluyorum buradan. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.